Bakın şöyle kıtır kıtır.
Bu akşam yemekte neler varmış Sayın Emine Hanım?
Bu yemek değil, börek. Hazır yufkadan yapacağım börek.
Oo, ama yiyilen her şey bana göre yemektir.
Yani herhalde de.
Peki bu patatesleri bu kadar mı küçük doğruyorsunuz?
Evet, bunu böyle haşlayacağım önce. Ondan sonra soğanla kavuracağım. Koydum, kestim. Şimdi tencereye alıp haşlamaya bırakacağım. Haşlayacağım bunları böyle.
Bunlar haşlanacak mı Emine Hanım?
Çok az su koyuyorum. Evet, haşlayacağım. Çok az suyla pişireceğim.
Tamamdır.
Evet, patateslerimizi aldık. Patatese biraz tuz ekliyorum. Öyle haşlıyorum.
Evet, şimdi ne yapıyorsunuz?
Patatesleri süzüyorum. Biraz süzülsünler böyle iyice.
Şimdi bu patatesler ezildiğinde yufkaya sarılacak, öyle mi?
Evet, yufkaya sarılacak. Güzel bir kavuracağım.
Sanırım soğan kavrulacak. Cevap gelmedi.
<laughs> Evet, kavrulacak. Kavrulacak, evet.
Arkama bir döndüm baktım soğan bitmiş. Sen ne ara bunları doğradın ya?
Seni bekleyemem yani. Dimedi doğramam lazım ki yapayım.
3 saniyede soğan doğrandı, evet. Şaşılacak bir şey.
Soğanımızı doğradık. Yağ ekliyorum. Biraz yağda kavuracağım. Ben çiğ çiğ yapmıyorum. Soğanlarımız kavruldu güzelce.
Az önce ne oldu Emine Hanım?
Az önce Murphy kanununa uğradık. Videoyu başlattığımızda çakmak yanmadı, aygaz yanmadı. Durdurduğumuzda yandı. Bir daha başlattığımızda zor yandı. Yani böyle bir aksilik yaşadık.
Ve çakmağı değiştirdik.
Evet, çakmağı değiştirdik ancak öyle yakabildik.
Güzel bir çözümdü değil mi? Kavrulmuş soğanların adına.
Evet, sosumuz için gerekli malzemelerimiz şöyle yarım tereyağı koydum, erittim. 2 yemek kaşığı sulandırdım şöyle yoğurdu. 2 yemek kaşığı yoğurdu sulandırdım. Bunu döküyorum. Şöyle bir bardakla sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir tane yumurta ekliyorum. Şöyle bir tane maden su ekliyorum. Evet, sosumuz için gerekli malzemeler bu kadar. Şöyle güzel bir şekilde çırpalım. Bu kadar. İyicene çırptık. Şimdi yufkalarımızı şöyle masaya seriyorum. Şöyle üst üste sereceğim. Yufkalarımızı böyle üst üste serdik. Şöyle ortadan kesiyorum. Arkadaşlar ortadan kesiyorum. Şöyle. Bunu şöyle geriye atıp bir de şu şekilde kesiyorum. Bir de şöyle üstüne koyuyorum. Bir de şuradan ortadan keseceğim. Evet, şu şekilde arkadaşlar şöyle. Tepsimize yağlı kağıdı serdim. Sosunu alıp şöyle yufkalara sürüyorum. Karışımımızdan şöyle yufkalara sürüyorum. İç harcımızdan şöyle koyuyorum. Şöyle devam ediyoruz.
Şöyle ikişer tane, ikişer tane sarıyorum arkadaşlar. Birer tane çok ince oluyor. Bitirdik, sardık. Şimdi yumurtanın sarısını kırdım. Buraya bir kaç damla limonu damlattım. Limonu damlatmanın nedeni de yumurta kokusu olmasın. Piştiğinde yumurta kokusu oluyor. O yüzden limon damlattım. Şöyle üstüne sürelim şöyle. Böreklerimiz bitti. Şimdi fırına veriyorum. Evet, böreklerimiz pişti arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle doku testi yapalım. Bakın şöyle kıtır kıtır. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da deneyelim. Bakın. Çok güzel çıtır olmuşlar. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenerek siz de yaparsınız.